Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Azem ve Dilber cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? İnci Taneleri dizisi muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Biliyorsunuz iki hafta ara vermişti. Bayram arasındaydı ve daha sonra arkadaşlar ekranlara gelen İnci Taneleri dizisinin reytinglerde gayet iyi durumda geldi diyebiliriz ve dizimiz kaldığı yerden devam ediyor. Dilber de aynı şekilde arkadaşlar kaldığı yerden tüm hızıyla danslarına ve gece hayatına devam etmeye başladı. İşine, işinin başına geçti diyebiliriz. Peki arkadaşlar, Dilber ve Azem cephesinde aşk yaşanacak mı? Azem Piraye'yi mi seçecek yoksa Dilber'i mi? Tabii ki de sizler de çokça merak ediyorsunuz. Arkadaşlar hiçbir şekilde dediğim gibi Dilber'i aşk olarak görmedi ve ona yardımcı olmaya çalıştı. Önümüzdeki bölümlerde de tamamen Dilber'in saplantılı bir aşığa dönüşeceğini göreceğiz. Detaylar geldikçe de inci taneleri ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.